Şu an binaya doğru gelmiş bulunmaktayız. Bakalım sağa bakıyorum. O az önceki gördüğümüz korkunç yaratık var ya. Ha, onun binasına gelmiş bulunmaktayız şu anda arkadaşlar ve içeride bakıyorum etrafa şu an bu odalarda bir şey var mı diye. Hemen arkadaşlar bakalım, kontrol edelim. Bu oda boş. Tamam, ben şu an en kaslı halimdeyim. O yüzden kim gelirse böyle yumrukla dövebilirim. Aynı zamanda silahlarımı da aldım yanıma. Silahımla da ateş edebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar siz nasıl düşünüyorsunuz? Eğer yumrukla tek atmamı istiyorsanız bir yazın yorumlara. Böyle silahla ateş etmemi istiyorsanız çok güçlü bir şekilde yorumlara 2 yazın arkadaşlar. Sizin yorumlarınıza göre ben de savaşacağım arkadaşlar. Şu odaların hepsini kontrol ediyorum bakalım. Burada eğer kötü biri varsa o yaratığı durdurayım ki ilk kattan gözükmeden kat kat çıkalım arkadaşlar. Biliyorsunuz kulemiz kocaman bir yer. Hemen hızlı bir şekilde tamam, bu evlerin ilk kat boş arkadaşlar. Hemen bir üst kata çıkacağım. Burada alt kat mı var? Bakayım bu tarafa. Tamam. Burada da bir şey yokmuş arkadaşlar. Tamam, burayı da kontrol etmiş olduk. Merdiven altını da. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum bakalım. Hızlı bir şekilde çıkıyorum. Bakalım biraz yavaşlayayım. Tamam. Arkadaşlar bu ne? Bir dakika. Hemen şöyle yavaş bir şekilde yürüyorum. Arkadaşlar bu kapıyı kapatmışlar. O yüzden buraya bir anahtar bulmamız lazım. Şu hemen diğer odalara bakıyorum. Şu an karşımıza gene hiçbir şey çıkmadı. Bu kat da boş herhalde. Bunu. Arkadaşlar hemen sessizce çıkayım. Beni görmedi, hemen şuraya gizlice gireyim arkadaşlar. Şuraya bakayım şuralara. Tam burada da bir şey yok. Sandık arıyoruz arkadaşlar. Evet, sandık görürseniz yorumlarda yazarsınız. Bu katta, bu odada sandık yok. Ama bu yaratık ne böyle ya? Arkadaşlar bir dönse var ya, şu an beni fark etmeden girdim çıktım da. Bir dönse beni Allah'ıma kavuşturur gibiydi arkadaşlar tek yumrukta ya. Ondan az korkmadık değil ha. Şimdi tamamdır. Burası da boş herhalde. Burası banyo. Klasik oda yapılarını ezberledik bence arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orada görüyorsunuz, bakın Hadesler var. Bu kat herhalde Hades katı olmalı. Bakalım şimdi Hadeslerin hepsini teker teker halledelim. Şöyle gel lan buraya. Uf arkadaşlar yumruklarım ne kadar güçlü görüyor musunuz? Hemen tek bir tokatla hepsini indirebiliyorum arkadaşlar. Şuradaki Hades'i de halledeyim de orada kalmasın, yazık. Al lan al. Bir de beni arıyordu sağa solda böyle şekil şukul yapıyordu. Pat diye yeri öptü ha. Şuraya bakayım. Şurada da bir şey var mı? Burada da herhalde herhangi bir şey yok. Tamam arkadaşlar biraz daha hızlı olalım ki yaratığı elimizden kaçırmayalım. Arkadaşlar burada da bir Hades var. Hemen gel lan buraya, gel buraya. Lan al, al bakalım, al bakalım. Lan al bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Bu ama üstüme doğru geliyorlar. Hop tamam, bunu da hallettim arkadaşlar. Sen de gel. Tamam oğlum, biraz daha silahlı ateş edelim arkadaşlar ve hop son bir yumrukta daha bunu da indirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, burada bir tane sandık var. Ne yapacağım şimdi ben burada ya? Arkadaşlar Allah Allah, buralarda bir yerlerde bir şey olmalı. Ha, yazı var bir tane. Kaç tane Hades öldürdün? Arkadaşlar kaç tane Hades öldürdüm ki? Siz biliyor musunuz? Ben hatırladım arkadaşlar, tamamdır. Siz eğer de biliyorsanız kaç tane Hades öldürdüğümü yorumlara yazınız arkadaşlar. Hatta bir daha izleyip kaç tane öldürdüğümü inanmıyorsanız sayabilirsiniz. Bence ben 10 tane öldürdüm arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi yoluma devam edeceğim. Bakalım şu kapıyı açalım hemen hızlı bir şekilde. Hop tamam, birinci bölümü geçtik arkadaşlar. Bölüm bölüm yemin ediyorum ya. Bakalım ikinci kaçtı. Kaç tane kötü Kerem öldürdün? Burada bir kötü Kerem mi var ki? Ben burada bir şey göremiyorum.
Sıfır mı diyeceğim acaba ya? Sıfır diyorum. Allah Allah, sıfır değil. Allah Allah, bu ne? Arkadaşlar bunu bir anda üstüme doğru gelmeye başladılar. Aman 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 arkadaşlar, bunların hepsini böyle tokatlayacağım bakalım. Tokatlamalarımla ölüyorlar mı? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Aa, ölmeyecek gibiler arkadaşlar. Ben bunlarla ne kadar savaşırsam sanki yenilmeyecek gibiler. Şöyle aralarından geçtim. Ateş ettim, tamamdır arkadaşlar. İki tanesini aldım. Hepsini alıyorum neredeyse. Şunları da tokatlayarak yeneceğim arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz hepiniz. Hepiniz Kerem Komiser'in aslında ne kadar güçlü bir varlık olduğunu tamam kanıtlamış oldum. Arkadaşlar ben saydım. Tahminimce tamamdır. Evet, tahminim doğru çıktı. Arkadaşlar sizce ben ne yazdım? Siz yorumlarda ne yazdığımı tahmin edin bakalım. Ve kaç tane Kerem Komiser öldürdüğümü, kötü Kerem Komiser öldürdüğümü de yorumlarda inanmazsanız zaten videoyu başa sarıp yeniden izleyerek böyle şey yapabilirsiniz arkadaşlar, sayabilirsiniz. Şimdi ben üst kata doğru geçeceğim. Burada ne var? Zengin ile fakir kaç kardeş? Ben bunu biliyorum ya, bu basit. Tamam arkadaşlar ya, bunun cevabı çok basit ya. Hemen şimdi yazacağım. Bu ne lan? Arkadaşlar buraya kaslı şeyler kaplamış. Neydi lan bunlar? Kaslı mafyalar kaplamış arkadaşlar. Şimdi kaslı mafyalar... Lan oğlum dağılın lan, dağılın arkadaşlar. Bir sürü var. Bunları bir silahla hemen halletmem gerekiyor. Şunu birkaç şey indireyim bakayım silahla, tamamdır. Hızlı bir şekilde indiriyorum arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, her katta başka bir bela var arkadaşlar. Nasıl bir kuleye girdik biz anlamıyorum ki. Ya alt tarafa kötü olanı durduracağım ama bütün suç teşkilatının içine yemin ediyorum düştüm ya. Şunu da oraya tarayayım bakayım, tamamdır. Onu da hallettim arkadaşlar. Tamam, burada kaç olduğunu biliyoruz zaten bu cevabın arkadaşlar. Siz cevabın kaç olduğunu biliyorsanız yorumlarda yazarsınız. Hop tamamdır, aldım arkadaşlar. Cevabı da görürsünüz zaten videoyu seyrederken. Ben yorumlarda kaçta kaç, sorularda kaçta kaçını doğru bildiğinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Kaç soru? 3 tane soru çıktı karşımıza. 3 arasında kaç tanesini doğru bildiyseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu arada aramızdaki en zekiyi seçmiş olalım böylelikle. Şimdi bu katı da açtığım zaman tam bir üst katı daha çıkıyoruz arkadaşlar. Bura ne la? Tuhaf bir yere gidiyor gibi arkadaşlar. Bu sanki diğer katlardan farklı. Arkadaşlar sanki diğer katlardan farklı bir kata geldik. Olamaz burada.
Kerem komiser, sen benimle karşılaşmaya mı geldin ha? Oğlum ben seni tek atarım lan ben sana. Sen kendini ne sanıyorsun ha? Lan sen nasıl olur da benden izinsiz benim kuleme girersin Kerem komiser?
Oğlum sen nasıl aslında kendini bir şey sanıyorsun lan? Lan benim elimde var ya, seni iyileştirecek güç var aslında. Şimdi sen iyileşeceksin ve ondan sonra bütün şehir huzurlu mutlu olacak ve sen de mutlu olacaksın. İnan bana evlat. O yüzden zorluk çıkarma ve hemen teslim ol.
Olmaz Kerem komiser. Ben bu hayatımdan memnunum. Benim bu hayatımdan alıkoyamazsın Kerem komiser. Ben şu an bu halimle en güçlü halimdeyim ve en güçlü halimle çok mutluyum. Sen en güçlü ve kaslı haline mutlu değil misin Kerem komiser?
Ya mutluyum da yani ben insanım. Sen öyle değilsin ama evlat. Sen insan değilsin şu an. Sen şu an hissettiğin hiçbir şey gerçek değil. Sen şu anda bir simülasyonda gibi zehrin içerisinde yaşıyorsun. O yüzden bırak seni uyandırmama izin ver.
Kerem komiser, beni ancak yok ederek uyandırabilirsin. Beni Ancak yok ederek uyandırabilirsin.
Arkadaşlar hiç böyle olmasını istemiyordum ama maalesef bu çocuğu durdurmak zorundayım. Zorla da olsa. Gel bakalım evlat. Bakalım seni şimdi durduracağım ve mutlu olacak mısın bakalım. Diğer insanlarla nasıl o Elif'i o hale getirdin lan? Hepsi senin suçun. Elif'le o hale geldikten sonra Arda sanki güldü mü? Yüzü güldü mü Arda'nın? Arda'ya çektirdiklerin yeter. Elif'i iyileştirdim. Artık sıra sende. Seni iyileştireceğim oğlum. Seni iyileştireceğim ama önce bayıltmam gerekiyor seni. Ondan sonra doktorun yanında iyileşince ne kadar teşekkür edeceksin bana. Bunun farkında değilsin şu anda. Oğlum yeter lan yeter. Arkadaşlar silahım, iki tane silahım kaldı. Şu silahla da ateş etmek istemiyorum şimdi. Eğer burada ateş edersem o silah biliyorsunuz ki böyle alev çıkartan yakan bir silah arkadaşlar. Burada yerleri görüyorsunuz, bir tahta. Sonuç olarak bir kulenin içerisindeyiz ama böyle apartman bir kule, yani tahtadan bazı yerleri var. Eğer yakarsak kulede yakılabiliriz arkadaşlar ve hepimiz ölürüz. Bunu istemiyorum ben. O yüzden ikimiz de sağ salim çıkartmak için bu arkadaşımızı bayıltacağım arkadaşlar şimdi. Bu arkadaşımız bayıldıktan sonra ise mutlu bir şekilde evine götüreceğim ve iyileştireceğim ama kendisi istemiyor. Zorluk çıkartıyor arkadaşlar. Bu ne yani, ne böyle yaşamak nasıl güzel olabilir ki?
Sen bana karışma Kerem komiser. Ben kendi işime bakarım. Ben böyle daha mutluyum. Kötülük abidesi olmayı seviyorum ben.
Oğlum saçmalama lan. Kim kötülük abidesi olmayı sever ki? Sen böyle yaptık sürece insanlığa hiçbir faydan olmayacak ve böylelikle mutsuz bir şekilde öleceksin. Veya hapiste çürüyerek öleceksin. İkisinden biri. Sen ikisinden birini seç bakayım, hangisini seçerdin? Ha? Bence ikisi de çok kötü. Ben olsam iyi bir şekilde yaşamayı isterdim. Al bakalım. Arkadaşlar siz nasıl yaşamayı isterdiniz? Siz de iyi bir insan olarak yaşamayı mı? Yoksa kötü bir insan olarak hayatınıza devam etmeyi mi isterdiniz arkadaşlar? Bunu da yorumlarda yazın bakalım nasıl bir yaşam istediğinizi. Kendinize iyi bakın. Ben bu adamı şimdi hastaneye götüreceğim ve iyileştireceğim. Mutlu bir şekilde hayatına devam edecek. Bir sonraki bölümlerde görürsünüz zaten. Sağda ve solda çıkan videolarda tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.